Herkese merhaba. İnanılmaz bir teste geldim şu anda ben. Neredeyim? Profesör Doktor Yusuf Kalko'nun e, muayenehanesindeyim. Aslında kliniğindeyim diyebilirim. Hocama zaten bayılıyorum. İşin uzmanı. Arkamda gördüğümüz alete birazdan gireceğim. Hocam nedir bu?
Şimdi ultrason yapacağız sana önce. Şah damarına bakacağız. E, beyni besleyen damar. Biliyorsun inme olabilmesi için bir pıhtının beyne atması lazım. Bunun yüzde seksen sebebi şah damarı.
Hı hı.
Bakın bu çok önemli. Şu görülen plaklar eğer varsa sana agresif bir tedavi uygulamak zorundayız. Niye? Kalan ömrünü yatalak geçirme diye. Hani diyorlar ya felç kader değil. Evet kader değil. Tedbirimizi alalım. Önce korunma, sonra tedavi.
Peki hocam mesela kimlerin yaptırması lazım bunu? Siz hep inatla hep söylüyorsunuz ki check-up'a girmeli, check-up'a girmeli, bir şeyler yapılmalı. Ne, nedir bunun şeyi?
Buradan herkesi uyarıyorum. Hani check-up'a gittiğimiz zaman kanımızda kolesterol, incik, boncuk her şeye bakıyoruz. Efor testi yapıyoruz, kalbimize bakıyoruz. Kardiyologları da buradan uyarayım. Şah damarı ultrasonu. Bu ülkede her yıl yüz elli bin kişi inme ya da inme atağı geçiriyor. Ne olur? Basit bir şey. Radyasyon yok. Herhangi bir zorluk yok. Bir ultrason probuyla çok güzel bir şekilde şah damarında darlık var mı? Bu plak var mı? Yok mu? Bunu tespit etmek o kadar kolay ki. Boşu boşuna insanlar yatalak olup bakım hastası oluyorlar. Ne olur olmayalım.
Hadi o zaman yapıyoruz.